Ben bütün samimiyetimle söylüyorum, e, sevgili e, kardeşim, arkadaşım Muharrem İnce'nin ne yapmak istediğini anlayamadım. Yani ne olacak? Böyle olunca ne olacak? E, bunu tam anlamadığım için de bununla ilgili bir değerlendirme yapmak istemiyorum. Ama ben şeye çok inanıyorum. Biraz önce de birkaç başka soru için şey yaptığınız, sorduğunuz soruyu yanıtlamak üzere kullanmıştım bu cümleyi. Ee, siyasi partiler sınırları çok belli alanlar, sınırları çok belli e, yapılardır, kurumlardır. Yani e, hepimiz her davranışımızla, her adımımızla e, mensubu olduğumuz, çünkü e, yani hiç kimse bizi zorla Cumhuriyet Halk Partisi'nde üye yapmıyor. Yani gidiyoruz gönüllü olarak kendimiz uygun görüyoruz, bizi alır mısınız diyoruz, geliyoruz, üye oluyoruz.
Evet.
Yani e, mensubu olduğu, gönüllü olarak gidip üye olduğu, oradan verilen ödevleri yapmak gibi bir zaman zaman özveride de bulunduğu bir alana e, hiç kimse zarar vermek istemez. Bunu bilerek, planlayarak yapmaz. E, ama bazen niyetiniz o olmasa da, siz bu işi planlamamış da olsanız, kimi çok iyi niyetli çabalarınızla bazen en azından şöyle söyleyeyim, katkı vermeyebilir.
Hı hı.
Yani o içinde bulunduğunuz kuruma, yapıya katkı koymayabilir. Ee, zarar verir demek, anlamadığım bir işi yorumlarken e, iddialı bir şey olur. Çünkü gerçekten anlamadım ben Sayın İnce'nin ne yapmaya çalıştığını. Nasıl bir sonuç elde edilecek buradan? Ne olacak yani? Ee, evet, yani onun için de yani zarar verir falan filan gibi çok iddialı şeyleri söylemekten çekinirim.
Anlamakta güçlük çekiyorsunuz.